Batmanlı abimiz sokak röportajında on numara açıklamalar yapmış. Buyurun izleyelim.
Adalet ve Kalkınma Partisi. Söyle söyle, madem ki siz onu tutuyorsunuz. Siz onu tutuyorsunuz. Siz diyorsunuz ki liranın değeri düşmüş. Yok şöyle olmuş, yok.
E bunlar göz önünde olan şeyler zaten.
Bak sen hiç köylülüğü biliyor musun? Bir köylü bağına gittiği zaman üzümün en güzelini, salkımın en güzelini alır sepetine koyar, getirir pazarda satar. Sen üzümün bozulmuş olanını, işe yaramayanını sepetine koyup götür pazarda satabilir misin? Ben sana soruyorum, satabilir misin? Kim alır? Verilecek bir cevabın var mı? Yok.
Şu an ezilen insanlar pazardan
Kim ezilmiş? Babamız Adem'den bugüne kadar fakir var, orta halli var, zengin var, zengin oğlu zengin var. Adem'den kıyamete kadar da olacak. Kimdir ezilen bu? Kimdir? Hele bana göster ya. Kim eziliyor? Ezilen kimdir? Biz eskiden, siz görmemişsiniz. Ben bankacıyım. Ben sokak işe giderdim. Benim hanım çıkardı sokak başına. İki saat beklerdi. Köyden dolmuş gelecek. Belki çocuklarımız için bir satıl yoğurt alacak. Şu anda sen bu Batman'da yoğurt almak istesen bin satıl yoğurt alabilirsin. Bu millet fakirleşmiş mi? Bu bunlar gelmeden önce Türkiye'nin tarımsal gayri safi milli hasılası on yedi milyar dolar. Şu anda altmış, altmış dört milyar dolar. Bu millet fakirleşmiş mi? altmış dört on yedinin kaç katıdır? Söyle bakayım. Trafikteki araç sayısı o zaman beş
Arkadaşlar görüşlerinizi yorumlarda belirtir misiniz?